DASK tırımız turizmin başkenti Antalya'ya geldi. Konyaaltı Kent Meydanı'nda konuşlandı. Tırımız Türkiye'nin en kalabalık 5. şehrinde tüm Antalyalıları ve Antalya'ya tatile gelenleri tırımıza bekliyoruz. Zorunlu deprem sigortası dediğimde ne anlıyorsunuz? Nasıl bir güvence? Çocuklar da var.
Ya Allah korusun deprem olur, bir şey olur. Yani ev yıkılır, en azından garanti alıyoruz kendimize.
Yaptırır mısınız? Nerede yeniler misiniz?
Yaptırdık, yeniledik aynen.
Deprem ülkesinde yaşıyoruz. Hani bunlar bizim sağlığımız, malımız, hani canımız için güvenli ve kontrol etmemiz gereken bir durum aslında. Devletimiz de bununla alakalı bir zorunlu sigorta mevcut yapmış. DASK sigortasını yenilemeyenler için lütfen yenileyelim. Yaptırmayanlar içinse yaptıralım. Bu bir maddiyat değil.
Benim baba tarafı Erzincanlı. Özellikle Erzincanlı olunca bizde deprem kültürel bir gelenek gibi bir şey. Sigortaların ne zaman işe yarayacağını hiçbir insan ne zaman tahmin edemiyor. İnşallah çok böyle başımıza gelmez ama yani yaptırdığımız için hem rahatız, güvendeyiz, mutluyuz, öyle hissediyoruz yani.
Antalya'nın deprem riski var mı?
Şu anda diğer illere göre daha iyiyiz ama her an Türkiye deprem bölgesindeyiz.
Hı hı.
Tehlikemiz var. Herhangi bir şekilde binaya zarar geldiği zaman DASK bunu karşılıyor. Daha doğrusu belli bir yüzdesini karşılıyor. O evi yıkılan insan için de büyük bir fayda. Bir destek, maddi destek. O yüzden gerekli.
Bütün elimizde olan konutlara doğal afet sigortası yaptırıyoruz. Çünkü bunu zorunlu olduğu için değil, kendi geleceğimizi, güvenliğimizi sağlamak için yaptırıyoruz.
Hı hı.
Herhangi bir şey olduğunda ailemizi, çocuklarımızı ve devletimizi korumak amacıyla yapıyoruz.
Antalya'da zorunlu deprem sigortalı konut oranı %58 seviyesinde. Şehirdeki 713 bin konutun 410 bininde DASK güvencesi var. İlçelere bakıldığında ise Konyaaltı'nda 36 binin, Alanya'da 75 binin ve Muratpaşa'da da 84 binin üzerinde DASK poliçesi var. Zorunlu deprem sigortası kimin adına yapılır? Şıkları sayayım.
Hı hı.
A. Ev sahibi, B. Müteahhit, C. Kiracı, D. Yönetici. Kim yapar zorunlu deprem sigortasını?
Ev sahibi yapar.
Ev sahibi.
Hı hı.
Tamamdır. Biliyorsunuz zorunlu deprem sigortasını.
Evet, evet.
Soralım mı o zaman? Bakalım zorunlu deprem sigortasını ev sahibi mi, ev sahibi adına mı yapılır?
Ve ilk soru yeşil yandı, doğru.
Ha, doğru mu?
Tebrik ediyoruz, evet.
Oo. Kazandım.
Merhabalar. DASK'ın açılımını sormak istiyorum. Tır da arkada.
DASK'ın
Yardım da alabilirsin, hadi onu da.
tamam bakmayacağım ama ben biliyorum galiba bunu.
Tamam. Tamam. DASK'ın açılımı nedir? Harflere odaklanmanı rica edeceğim. A şıkkı Doğal Afetler Sigortalar Kurumu. B şıkkı Dünya Afet Sigorta Kurumu. C şıkkı Doğal Afet Sigortaları Kurumu. D şıkkı Doğal Afetlerin Sigortaları Kurumu. Biraz kelime oyunları karışık.
Burada biraz tırdan yardım alacağım. C şıkkı Doğal Afet Sigortaları Kurumu.
Sigortaları Kurumu. Yan tarafta yazıyor galiba.
Evet, Doğal Afet Sigortaları Kurumu.
Sigortaları Kurumu. Tamam, o zaman yanlış olma ihtimali yok. Tamam, bir sonraki turda tırımızı da naylonla kaplayıp kopya çekilmesinin önüne geçeceğiz.
Evet, burada biraz
Bakalım DASK'ın açılımı nedir sorusunun cevabı Doğal Afet Sigortaları Kurumu mudur? C şıkkı mıdır? Bakalım. Ve bu da doğru. DASK'la ilgili bir soru soracağım. DASK ne zaman kurulmuş olabilir?
Tamam.
Şöyle bir tarihi geçmiş depremleri de bir anımsatalım istiyorum.
Evet.
Onlarla bağlantı kurarsan çok rahat cevabını bulabilirsin diye düşünüyorum. DASK ne zaman kurulmuştur? A. 1999 Marmara depreminden önce 1998'de. B. 1999 Marmara depreminden sonra 2000'de. C şıkkı 2003 Bingöl depreminden sonra 2004'te. D şıkkı 2011 Van depreminden sonra 2012'de.
Şimdi Marmara depreminden sonra oldu galiba. Onu biliyorum.
Hı hı.
B şıkkı mı?
1999 Marmara depreminden sonra 2000'de.
Evet. Bence şık odur. Değil mi?
Bu doğru cevap buluyorsunuz.
Evet. Evet.
Kararınızdan vazgeçireyim mi, vazgeçirmeyeyim?
Yok ki <laughs> bilmiyorum. <laughs> Siz bilirsiniz.
Tamam. <laughs> Bilmiyorum, ben cevabı önümde görüyorum hangisi doğru.
Yani Marmara depreminden önce yoktu.
Önce yoktu.
Yoktu diye biliyorum.
Çok doğru noktadasınız.
Hatta çok, evet, çünkü gündem ona göre yoruldu ve çok büyük kayıplar verdik biz.
Hı hı.
O zaman bunun bir gereklilik olduğuna inanıldı.
Hı hı.
Evet, ondan sonra yapıldığını biliyorum.
Harikasınız. Gidiş yolunuzdan dolayı tebrik ediyorum. Soralım bakalım, deprem çantası getirir mi bu cevap? DASK ne zaman kurulmuştur? B şıkkı Marmara depreminden sonra 2000 yılında mıdır?
Yanıyor yeşilimiz. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ve yeşil.
Çok sağ olun.
Yıldız Hanımcığım, tebrik ediyorum.
Çok mersi.
Bizimle beraber yarışmaya katıldığınız için, bilgilerimizi tazelediğimiz için de çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi. Çok teşekkür ederim. Ben size teşekkür ederim ve bunun bir gereklilik olduğuna inananlardanım.
Harikasınız.